Sayın Süleyman Nevzat Korkmaz konuşacak. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum. Hem Adalet Komisyonu'nda, hem Anayasa Komisyonu'nda, hem de Genel Kurul'da defalarca bu kanun teklifinin anayasanın, mahkemelerin bağımsızlığı ve tarafsızlığı ve hakimlik teminatına, hatta başlangıçtaki hukuk devleti ilkesine aykırı olduğunu baştan beri söyleyip geliyoruz. Dolayısıyla artık Sağır Sultan'ın bile duyduğu bu hususta çok daha fazla şey söylemek istemiyorum bu aldığım sözde. Buradan Sayın Erdoğan'a ve Sayın Davutoğlu'na seslenmek istiyorum. Sadece bir milletvekili olarak değil ama hepiniz gibi elhamdülillah Müslüman bir Türk vatandaşı olarak da seslenmek istiyorum. Kafanızı Orta Doğu coğrafyasına gömdünüz. Dünyadaki, hele hele Türk dünyasındaki olan biteni görmemezlikten gelmeye devam ediyorsunuz. Oralarda emperyalist güçler kelime-i şehadete iman etmiş, yüzünü kıbleye dönmüş, secde etmiş birçok Müslüman Türk üzerinde zulümler yapıyorlar, katliamlar yapıyorlar. Aslında anladınız nereden bahsettiğimi. Doğu Türkistan'dan ve Uygur Türklerinden bahsediyorum. Defalarca bu kürsüden dile getirdim, ben de konuşmalar yaptım. Orada yaşanan çok ciddi bir insanlık dramı vardır. Gözlerinizi buna kapamayın değerli AKP milletvekilleri. Yüce dinimiz bile öncelikli olarak yakınlarınıza bakmamızı emrediyor. Geçen sene Müslüman Uygur Türkleri açısından son derece zor geçmiştir. Dinine, diyanetine, inancına, ibadetine karışılmış, yasaklar getirilmiş, hapisler, zindanlar ve katliamlarla hesaba tutulmuştur. Kimlikleri inkar edilmiştir. İslami ve geleneksel hayattan kopartılmaya çalışılmıştır. Buna karşı koyan kardeşlerimiz de tank paletleri altında ezilmiş, tertemiz vücutları işkencelere tabi tutulmuş, derileri soyulmuştur değerli arkadaşlar. Geçen sene yaşanan hadiselerden, bizlere ulaşanlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Sadece geçen yıl yaşanan hadiselerdir bunlar. 7 Mart'ta Saybağ Caddesi olaylarında 4, 23 Nisan Kaşgar Maralbeşi ilçesi Serikbuya'da 6, 26 Haziran'da Piçan ilçesi Lükçün olaylarında 46, 26 Haziran'da Hoten Hanerik olayında 15, 20 Ağustos'ta Kayılık Yılkıcı kasabasında 22, 28 Ekim'de Tiananmen'de 3, 16 Kasım'da yine Maralbeşi Serikbuya kasabasında 9, 15 Aralık Kaşgar Saybağ'da 14 kişi bu olaylarda maalesef hayatlarını yitirmişlerdir.
Çin tanımış olduğu Doğu Türkistan Anayasası'ndaki hakları bir türlü bu kardeşlerimize vermeye yanaşmamakta, özgürlük taleplerini de tanklar ve ağır silahlarla ezmeye çalışmaktadır. Uygur Türklerinin lideri Sayın Rabia Kadir ülkesinden çıkarılmış, evlatlarından ve Doğu Türkistanlı kardeşlerinden ayrı bırakılmıştır. Kadere bakın ki Sayın Kadir'e ülkemizde giriş yasağı uygulamaktadır. Çin Çinliğini yapacak. Çin Çinliğini yapacak ama Türkiye'nin bu yaptığını anlamakta gerçekten zorlanıyoruz. 10 gün önce de Doğu Türkistanlı akademisyen İlham Tohti tutuklanmıştır. Akademik saygınlığı yanında Uygur Türklerinin anayasal haklarını talep eden Sayın Tohti'den tutuklandığı andan itibaren haber alınamamaktadır. Net bir suçlama yoktur. Bütün diktatöryal sistemlerde olduğu gibi kanunları çiğnediği şüphesiyle gözaltına alınmıştır. Tüm Uygur dünya ile birlikte Uygur Türklüğü de ayaktadır. Gözleri olup görmeyen, kulakları olup duymayan Türkiye'den başka. Erdoğan'dan başka, Davutoğlu'ndan başka. Bu mecliste İnsan Hakları Komisyonu var. Gerçekten bu İnsan Hakları Komisyonu bu zulüm karşısında susacaksa bu komisyon ne iş yapar anlamakta zorlanıyorum. Bir heyet ile Çin'e gidip bu zulmü yerinde araştırmak çok mu zor değerli arkadaşlar? Bir taraftan Çin'e milyar dolarlık füze ihaleleri vermeye çalışacaksınız. Hiç olmazsa bunun pazarlıkları esnasında başta Sayın Rabia Kadir olmak üzere Uygur Türklerinin ve orada yaşanan dramın pazarlığını yapsanız. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Doğu Türkistan Türklüğü'nün yanındayız. Dün olduğu gibi bugün de sesi nefesi olmaya devam edeceğiz. Suriye ve Mısır'a göstermiş olduğu ilginin hiç olmazsa bir kısmını Türk dünyasına da göstermesini ve bu gözü yaşlı coğrafyaya el uzatmasını talep ediyoruz hükümetin. Ve Doğu Türkistan'ın Türkiye,
Teşekkür ederim.